Evet, tohumluk patatesler hasat zamanı gelmemiş ancak biz yine de e, verim durumuna bakıyoruz.
Şöyle abi şuradan bir tanesini istersen.
Şu uç tarafa çekelim abi biraz da.
Bir gel bakalım.
Yani biraz
Yeter. Hemen bir de böyle tutalım.
Evet, ben öncelikle tüm çiftçilerimize hayırlı, bereketli, bol kazançlar diliyorum. Bizler her zaman çiftçimizin yanındayız, yakınındayız. Zaman zaman fırsat buldukça da arazide çiftçilerimizi ziyaret ediyoruz. Hem onlara kolaylıklar diliyoruz, hem de yürüttüğümüz projeli çalışmaların sonuçlarını yerinde görme fırsatımız doğuyor. Memnuniyetle ifade etmeliyim ki Sivas'ta her geçen gün e, ekilen arazi miktarı artıyor. Yine ürün çeşitliliği de artıyor. E, Devletimizin desteğiyle ve çiftçilerimizin gayretiyle her geçen gün daha çok e, arazi ekiliyor. Yine e, belirttiğim gibi çeşitlilik artıyor. İşte bugün burada e, bir e, patates çiftçimizi e, ziyaret ediyoruz. E, belirttiğim gibi e, her geçen gün üretim ve çeşitliliğimiz artıyor. E, Yine aynı şekilde patates üretimimiz de artıyor. Özellikle tohumluk patates üretimine biz önem veriyoruz ve arzu ediyoruz ki çiftçilerimiz katma değeri yüksek tohumluk patates üretimine ağırlık versin ve Sivas ilimizde bu anlamda hastalıktan ari bir bölge ve çok elverişli bir bölge. Bu yıl yaklaşık doksan bin dekarlık bir alanda patates ekimi yapıldı ve inşallah bu yıl bir rekor bekliyoruz ve yaklaşık dört yüz kırk beş bin tonluk bir rekolte beklentimiz var ve bunun yaklaşık yine yetmiş beş bin tonu, tonu da tohumluk patates olacak. İnşallah bu çalışmalarımızla ve çabalarımızla ilimizdeki çiftçilerimizi daha daha çok katma değeri yüksek ürünlere yöneltmiş olacağız. İnanıyorum ki Sivas'ımız sanayide yakaladığı ivmeyi tarımda da yakalayacak ve daha çok üretim gerçekleştireceğiz. Daha çok istihdam gerçekleştireceğiz.
Şöyle durursanız bu tarafa doğru tek bir fotoğraf.
Yıkayalım elimizi ya.